Cemile. Bu iş için erken değil mi?
Adnan Bey'le Bihter Hanım yok diye bir an önce başlayayım dedim.
Ya biz de uyku uyuyoruz herhalde.
Affedersiniz. Bitti zaten.
Bırak bırak devam et. Kalktım artık.
Günaydın.
Ee,
Ha, dur. Yemeği koyayım da ateşe. Ben de senden çarşıya geleyim.
ya öyle her dükkanda bir saat oyalanmak yok ama.
Tamam tamam.
Günaydın herkese.
Günaydın.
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 Çay alabilir miyim Şayeste Hanım?
Tabii.
Yukarıda sofra hazır.
Ben de burada yiyeyim de Bihter Hanım'dan azar işitmeyeyim. Ben evde yokken etrafa yayılıyorsun falan der. Ne mi lazım?
Amma yaptınız canım siz de.
Der mi der vallahi.
Amcanız böyle şakalar yaptığınızı duysa çok üzülür Behlül.
Behlül Bey sana söylüyorum, şayeste sen anla. Karışma ya her lafa, karışma.
Aman tartışma çıkmasın lütfen. <laughs> Nereye gittiler sabah sabah?
Bilmem. Adnan Bey çok erken çıktı. Ha, Bihter Hanım da giderken bir şey söylemedi.
Adnan Bey kabristana gitmiştir belki.
Kim bilir? Aa, Firdevs Hanım geldi.
Bu saatte.
Ha.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ben karşılarım.
Rüyasında görmüş galiba. E ama öyle.
Aman efendim, ben de bu sabah güneşi neden bu kadar parlıyor diyordum. Meğerse Firdevs Hanım'ın ışığıymış.
Behlül.
Günaydın.
Günaydın. Sen okulda kalıyorsun diye biliyordum.
Ee, dün geldim, gidecektim ama içimden bir ses gitme Behlül, sabah çok güzel biriyle karşılaşacaksın diye tutturdu.
Bak şimdi.
<laughs> Ve o sesi dinlediğime çok memnun oldum.
Ben de seni gördüğüme çok memnun oldum.
Günaydın Firdevs Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bihterler uyandı mı?
Uyanmışlar da çıkmışlar bile.
Sabah yürüyüşü mü?
Ee, amcamın kabristan ziyaretine gittiği tahmin ediliyor. Bihter Hanım'ı bilmiyoruz.
Aa, o da oradadır kesin.
Arayıp geldiğinizi haber verelim.
Gerek yok, beklerim ben.
Hayır, gecikmesinler diye.
Gerek yok. Ben Behlül'le sohbet ederim rahat rahat.
Ee, memnuniyetle.
Kahvaltı ettiniz mi?
Evet ama kahve içerim.
Hemen söylüyorum.
Çok erken geldim diye rahatsız oldu galiba.
O kadar derken değil canım.
Peyker de galeriye gitmiş. Sıkıldım, attım kendimi dışarı.
<laughs> İyi yaptınız.
Sabah sabah buraya kadar yordum sizi.
Ne demek? Ama korkuttun beni. Telefonda sesin öyle kötü gelince sağlık problemi zannettim.
Olanları biliyorsunuzdur.
Dün öğrendim ben de. Çok üzüldüm.
Nihat'ın morali sıfır. Görseniz duyduğundan beri o kadar kötü oldu ki. Zaten babasıyla arası açık diye kahroluyordu. Bir de üzerine bu çıktı şimdi. Siz bu konuyu konuştunuz mu Hilmi Bey'le?
İstedim ama konuşamadım. Senin tanıma fırsatın olmadı onu. Ne kadar inatçın, ne kadar hırçın olduğunu bilemezsin.
Bihter'in düğününde intikamını almadı mı? Hilmi Bey bütün köprüleri atıyor. Artık iki ailenin barışması imkansız. Yazık değil mi?
Yapma böyle, hırpalama kendini. Bebeğine zarar kızım. Onu düşün, moralini yüksek tut sen. Sağlıkla, sıhhatle dünyaya gelsin. Hilmi de torununun yüzünü bir görsün hele. Bak nasıl değişecek, nasıl bağrına basacak. Sabredeceğiz biraz daha. Sonra her şey yoluna girecek inşallah. Unutacağız bu günleri.
Bizler unutsak bile annem unutmaz Aynur Hanım. Annem hiçbir şeyi unutmaz.
Hoş geldiniz. Firdevs Hanım geldi.
Biliyorum, arabasını gördüm.
Kimsenin mankenin üzerindeki elbiseye baktığı yok. <laughs> Herkes iş kazasına odaklanmış. Flaşlar öyle bir patlıyor ki kızın gözü kamaştı. Önünü göremedi, pat yerde.
<laughs> Ay yazık.
Merhaba.
Nihayet. Neredesiniz Bihter? Sabahtan beri bekliyorum.
Geleceğinden haberim yoktu. Keşke arasaydın, beklemezdin o zaman.
Şikayet etmiyorum canım. Behlül'le konuştuk, güldük biz de. Vakit geçti işte. Neredeydiniz?
Babama gittim.
<laughs> Amcam gelmedi mi?
Holding'e gitti o.
Hmm.
Üstümü değiştirip geliyorum.
Aa, ben de kalkıyorum şimdi. Bir yere uğramam lazım.
Beni görünce mi aklına geldi?
Aşk olsun Bihter. Epeydir buradayım ben. Zaten tam kalkacaktım, sen geldin. Biliyorum olmadı böyle ama kahvemi içtim, seni gördüm, yeter.
Keşke Adnan da evde olsaydı. Onu da görmüş olurdun.
Ya iyi olurdu. Neyse başka zaman görürüm onu da. Sen selamlarımı iletirsin artık.
İletirim.
Hoşça kal canım, görüşürüz.
Güle güle.
Ben sizi geçireyim.
Çok naziksin canım. Güzel sohbetin için teşekkürler. Hoşça kal.
Güle güle. Gitti.
Senin okulda olman gerekmiyor muydu?
Ee, dersim yok bugün. Boşum. Ee, yapılacak bir iş varsa, değişecek odalar falan.
Emrinize amadeyim.
Gölge etme yeter.